Herkese merhabalar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi bitmeden önce son Brawl Talk'ta inanılmaz yılbaşı kostümleri geldi. Bugün arkadaşlar tek hesaplaşma modundaki deneme haritaları çoğunlukla biliyorsunuz troll map'ler oluyor. Bu troll haritalarda yeni yıl kostümlerinin hepsini deneyeceğiz. Kardan Adam Tick, Yılbaşı Partisi Frank ve Fındık Kıran Gale kostümlerinin yanı sıra arkadaşlar hatırlarsınız geçtiğimiz yıl yılbaşı için gelen kostümler vardı. Bunlardan bir tanesi Dynamike'a, bir tanesi Nita'ya, bir tanesi de Penny'e gelmişti. Bunları da yine deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdiden hepinizin yeni yılı da kutlu olsun diyelim bu vesileyle. Daha fazla bunun gibi Brawl Stars videosu için lütfen videoya bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın dostlar. Kanala da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Önce şuradan e, Fındık Kıran Gale kostümünü alacağım arkadaşlar. Bu videoda oyun gemisine destek veriyorum ve Fındık Kıran Gale kostümünü alıyorum. Ve arkadaşlar bu efsane kostümle hemen ilk map'imize geçelim bakalım troll bir map mi olacak? Troll bir map gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar yılbaşı için çok güzel iki tane etkinliğimiz var. Bunlardan bir tanesi elli bin T L'lik bir Supercell etkinliği. Bir tanesi de arkadaşlar Nonolive'ın bir etkinliği. Ee, yarın muhtemelen bununla ilgili bir video paylaşacağım sizinle. Bu iki etkinliğe katılmak için mutlaka Nonolive'da yılbaşındaki canlı yayınımda da bulunmayı unutmayın. Saat iki gibi falan başlayacağız. otuz bir Aralık tarihinde arkadaşlar. Dur oğlum buradan gitmeyeceğim ya. Aha geldi. Aha Tik. Adamsın Tik. Aha bir şey daha geldi. Allah cezanı vermesin. Tamam uzaklaştırdım dur. Gel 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 gitme gitme kaçma. Kaçma lan Allah cezanı ver. Hayır hayır. Tamam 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 süper. Çok güzel. Evet iki tane etkinlik bir araya geldi arkadaşlar. Yılbaşı için gerçekten hem e, kod vereceğiz, Google Play kodu, hem coins vereceğiz Nonolive'da, hem de elli bin T L ödüllü bir Supercell etkinliği var dediğim gibi. Bunların hepsine siz de mutlaka katılın dostlar. Ve şuradan şöyle bir zıplıyorum. O yüzden yarınki videomu kaçırmayın diyelim. Abi hayır ya. Çok kötü yakalandım lan. Abi çok kötü yakalandım. Onda yedi yükü varmış. Neyse ama üçüncü olduk. Güzeldi. İkinci map'imiz Yılbaşı Partisi Frank'le. Abi bu ne? Bu ne? Allah rızası için bu nasıl bir harita? Şöyle yap. Şurayı almam lazım. Tamam aldım. Tamam şurayı da alayım. Tamam güzel. Tamam onu da aldım galiba. Oh güzel güzel. Hayır hayır Edgar. Gelme bana. Tamam bana gelmeyin lan. Hayır oğlum gidin gidin. Bana gelmeyin bak bana gelme. Hayır hayır bana vurma bana vurma bana vurma. Allah cezanı vermesin senin. Heh, Edgar sıkıştır oğlum onu. Adamsın lan. Aha öldü o tamam. Tamam tamam öldü. Tamam bana gelme. Moruk bana gelme. İki tane Edgar'la <laughs> alanda kaldık. Hadi bakalım hayırlı işler. Hadi lan. Savaşın lan. Savaşın lan karışmıyorum hadi. Edgar versus Edgar hadi bakalım. Oğlum bana girmeyin ha. Bak dönüp bana girecek bunlar galiba. Hayır hayır bana değil. Bana değil ben bir şey yapmıyorum. Ben bir şey yapmıyorum. Oğlum bana gelmeyin lan. Lan bana gelecek bunlar ha. Beni tokatlayacaklar. Gel lan. Gelecek mi bana? Aha. Bak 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 neler yapıyor. Aha. Tamam o öldü. Gel lan.
Allah yakaladım mı lan seni? Yakaladım mı lan seni? Tırrek tam da üstüme atladı falan ama yapacak bir şey yok abi. Bunda da birinci olduk. Hemen sıradaki kostümümüz ve sıradaki map'imize geçelim. Sıradaki kostümümüz kardan adam Tik abi ama atıcı yani. Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi yanımda birisi biterse patlarız. Şuradan tamam orayı alalım. Şimdi nereye atlayayım abi? Aha şuradan gidiyorum mecbur. Şöyle yapalım. Dynamite, hayır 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 Dynamite. Tamam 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 Dynamite dur. Şurayı alıyorum. Aha. Tamam tamam çok güzel. Abi hayır. Şöyle o oraya attım kaçtım abi. Nereye gittim bilmiyorum. Buradan tekrar buraya gideyim. Buradan tekrar. Oh üç kişi kaldı. <laughs> Abi şaka gibi. Harbi diyorum bunu nasıl yaptım hiç bilmiyorum ha. Şuradan şuraya gideyim mi? Dur bakayım şuradan şuraya gittim abi. Şuradan şimdi Allah diyerekten aşağıya atlayayım mı? Gidiyorum lan. Geliyorum lan. Allah abi nereye gittim? Abi hayır ya. <laughs> Tam adamın kucağına gittim yani çok yapacak şey yok ama neyse. Üçüncü olduk. Bunu da böylece denemiş olduk. Şimdi Nita Dynamike Penny vardı ya geçen yıldan hani son kez gelen kostümler. E, ondan Dynamike'ı aldım abi. Önce bir Dynamike'ı deneyelim. Sonra diğerlerini deneyeceğim. Oğlum zıplama yıldız gücünü almasaydım iyiydi. Neyse olsun. Belki zıplarız. Hayır. Şöyle beni öbür tarafa zıplat. Heh, al. Gel. <laughs> İş yaptı bak. Kaçmak için güzel iş yaptı. Gelecek mi? Gel bak bende aksesuar da var. Çok güzel. Çok seversin sen. Bir tane vurdun mu stun atıyor. Çok güzel bir şey yani. Aha bak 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 bak. Aha öldün kardeşim. <laughs> Şöyle atsak. Şöyle atıp oradan çıkabilir miyim? Abi hayır ya. Şöyle beni oraya zıplat. İşte bu lan. Adamın dibisin lan Dynamike. Tamam güzel. Bunun zıplatma dinamiklerini hiç denemedim ama kolaymış ya. Şöyle stunlan. Aha öldüm. Sen de öldün galiba. Of yalnız ne Dynamike prosuymuşum da haberim yokmuş. Gelmek ister misin? Tamam bir dakika şimdi. Ulti ile bunlardan bir tanesini stunlayabilirsem çok güzel olacak. Ah. Al lan. Al lan tırrık. Aha. Allah ulan yapma. üç kişi mi var? Abi kim? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Bir dakika bir dakika bir dakika. Aha kendi birbirlerini öldürdüler abi. İnanılmazsınız. Siz var ya adamın dibisiniz ya. Orada birbirini öldüren kahraman kardeşlerime buradan selam olsun. Efsanesiniz gerçekten. Hiç uğraştırmadılar beni. Hemen sıradaki kostümümüze ve map'imize geçelim. Geçtiğimiz yıl gelen ve bir daha asla gelmeyecek üç kostümden birisi olan Dynamike'ı denedim. Oğlum bu ne ya? Abi bu ne ya? Aha çıktım. Abi onu da aldım. Allah kahretsin kaçıncı oldum? Ne yaşandı lan orada? Abi ikinci oldum. Dünyanın en hızlı maçı. Arkadaşlar dünyanın en hızlı maçını yaptık Nita'yla. Lan neler yaşandı orada? Harbi diyorum anlamadım. Neyse siz tekrarından bir kere daha izlersiniz arkadaşlar. Nita ile bir tane daha maça girelim. Çünkü biraz önceki en hızlı oyunda abi bu da mı yoksa en hızlı oyunlardan biri olacak? Bir dakika şuradan kaç.
Tamam oh onlar gittiler, ben burada kaldım. Aha. Lan bo tamam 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 bo. Ben şuradan gidiyorum abi. Gidiyorum oğlum, bunlar nedir böyle ya? Abi nereye gönderiyorsun beni? Bir dakika gönderme beni. Hayır hayır tamam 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 Pam. Ya oğlum bu Nita ile girdiğim bütün maçlar böyle troll mü olmak zorunda ya? Tamam hepsi troll de abi. Yani bu al lan oğlum, hayır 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 hayır. Tamam güzel. Tamam şöyle gittim. Aşağıya doğru gidiyorum. Hayır, zıp zıplar üzerinden kayaraktan uçaraktan kaçmam lazım. Kaç Nita, kaç kaç. Kaç oradan kaç, bak geliyorlar peşindeler, hayır. Şu Pam var ya bir saattir benimle birlikte ya. Taretini de almış, taret de zıplıyor. Psikopat herif ya. Lan teyze, Pam teyze. Bari taretini sal. Aha üç kişi kaldı. Tamam ben şurada kendime ince bir yol buldum arkadaşlar. Bu ince yoldan gidersek sanırım olur bu iş. Gel oğlum. Aha. Yalnız bende yük yok. Tamam ben şey yapamam. Yani birinci olamam ama en azından ilk üçe girdik. Oğlum birbirinizle savaşsanız olabilir mi? Aha. Yiyin lan birbirinize. Yiyin lan birbirinize. Aha şöyle üstüne gidiyorum. Dur bakayım. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Abi aksesuar falan bastım. Ayı nereye gittin ayı? Hayır abi hayır. Ya abi ya. Ama zıp zıp yani beni niye oraya attın güzel kardeşim zıp zıp ya. Güzel de maçtı. Neyse Nita'nın demek ki kaderinde var arkadaşlar yani gerçekten maçları inanılmaz troll geçiyor. Gelelim son yılbaşı kostümümüz olan Penny'e arkadaşlar. Penny de bir daha asla gelmeyecek kostümler arasında aynı Dynamike'ın ve Nita'nın kostümleri gibi e, son kez markete geldi ve bir kere daha gelmeyeceği söylendi. E, Ryan tarafından sanıyorum. Abi Dynamike kardeşim. Heh, öl tamam süpersin. Şurada kimse yoktur inşallah ya. Burada kimse yoksa çok güzel olacak. Çünkü üç yük olacak. Tamam süper. Şurayı da bir aldım mı var ya. Oh dadından yenmez kanka. üç tane yüküm var. Efsane. Ak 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 ak. Devam devam. Şuradan çıkayım mı acaba ya? Hadi çıkıyorum lan. Savaşıyorum lan. Savaş... Oğlum nerede bunlar? Kimse yok. Dur şuradaki kutuyu alayım ben. Şunu bir alayım. Aslında ben bir ulti doldursam var ya. Bir taret koysam efsane olur. Dur bir dakika. Şimdi ben şu şeyi bir tamamlayayım. Ee, bir dakika ya. Şuradan aşağıya gitsem daha iyi olur sanki. Çünkü şu kutunun başında kimse yok gibi. Bakalım gene. Yok kimse. Tamam süper. Oh ver lan bana. Ver lan bana tırrek. Aha orada iki kişi var. Geliyorum. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Abi aldı ve gitti mi ya? Ya ciddi misin ya?
Lan oğlum bir tane vurmadı mı? Hayır ya. Abi hayır ya. Kötü oldu lan bu. Neyse. Onu alamam ki. yedi yükü var adamın ya. Aha aşağıya doğru gidiyor. Git lan. Git lan aşağıdakini öldür. Adamsın sen ya. Dur bakayım. Tamam oraya gelmiyorum. Ben buradan şuraya doğru kaçıyorum kankam. Aha gittim. Hayır abi hayır ya. Abi şaka mı lan? Lan Colt'tan kaçayım derken yağmurdan kaçarken doluya tutulmak diye buna diyorlarmış. Neyse Brock'a yenildik. Colt bizi saldı. Colt belki de Türk olabilir bu arada. E, Colt'un ismi Türk değil ama belki de Türk olabilir. Salmış olabilir. Neyse umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu kostümlerin hepsini almıştık ama bir türlü denemeye fırsatımız olmamıştı. Bütün hepsini tek bir seferde denemek istedim ve şimdiden yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Yarın sabah dokuz, dokuzdaki videomu sakın kaçırmayın. Çünkü arkadaşlar yılbaşında toplamda elli bin T L'lik bir Supercell etkinliği, aynı zamanda Nonolive'dan da yine çekilişle kod vereceğimiz bir başka etkinlik, yine Nonolive'dan bir coin etkinliği falan bayağı bir etkinlik olacak ve bunların hepsi için yılbaşı gecesi otuz bir Aralık tarihinde daha doğrusu Nonolive'da canlı yayında sizlerle olacağım arkadaşlar. Bunları kaçırmak istemiyorsanız yarın sabah dokuzdaki videomu sakın kaçırmayın. Orada bilgilendirmesini yapacağım dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz iki saniyenizi ayırıp bir like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.